Sen neden hala buradasın? Git dedim ya sana. Çek git buradan.
Aa, yenge, yenge.
Aa!
Abim burada değil. O yurt dışına gitti.
Hadi götürün onları.
Hayır, hayır, hayır. O hayır olmaz, anneme dokunmayın.
Hadi çabuk
Bizim bir suçumuz
Bırakın onu,
olun.
yok. Ne
hayır.
Hadi.
istiyorsunuz bizden?
Siz, siz ne
Bu evlilik bir anda gerçekleşti. Bütün bunlar aceleyle oldu.
Timur yapma. Sen bu kararı aceleyle vermiş olsan bile benim için ölüm kalım meselesi olduğunu biliyorsun.
Felak'a söyle beni görsün.
Ha, Felak abla evde değil. Az önce Timur Bey'le çıktı efendim ama nereye gitti bilmiyorum.
Timur'la mı?
Polisler annemi alıp götürdü.
Ne?
Zülfü buraya gelip ateş ettiği için. Polis sorarsa onlara bu parayı nereden bulduğumuzu açıkça anlatırım. Parayı bize kimin verdiğini ve neden verdiğini.
Gölgenin Kıyısında yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.